Saç dökülmesi şimdi aslında hani birçok nedeni vardır saç dökülmesinde. Ee, birçok nedeni olduğu gibi erkek tipi dökülme veya bayan tipi dökülme diye de ayrılıyor saç dökülmesi malum ama hem bayan da olsun hem erkek de olsun fark etmez aslında saç dökülmenin, e, dökülmesinin e, belli başlı bazı temel nedenleri vardır. Bunlardan e, neler işte sıralamak gerekirse e, B on iki vitamin eksikliği, demir eksikliği, çinko eksikliği, E vitamini eksikliği ve D vitamini eksikliği. Bu vitamin eksikliği ve mineral eksiklikleri dahili etkenler olarak düşünürsek e, bir kere saç dökülmesini tetikleyen en büyük etkenlerden bir tanesidir. Bunun haricinde kan değerlerinin düşük olması, yani kansızlık tabiri caizse, e, kansızlık yaşıyor olması vücutta e, saç dökülmesi olan kişinin yine saç dökülmesini tetikler. Bunun haricinde yeme içme düzensizliği yine saç dökülmesini tetikler dahili etkenlerden. E, düzgün beslenmiyorsa vücut, yeteri kadar vitaminleri alamıyorsa besinlerden yine saç dökülmesinin e, önüne geçilemez maalesef. Harici etkenler olarak düşünürsek e, işte stres, sıkıntı malum, stres sıkıntı aslında bütün hastalıkların ana nedenidir ama saç dökülmesinde yine etken bir nedendir e, stres sıkıntı durumu. Veyahut da işte çok fazla kimyasal işlemler uygulanması, özellikle bayanlar e, bu anlamda daha fazla saç dökülmesiyle karşı karşıya kalıyor. Kimyasal işlem uygulanmasında işte çok fazla böyle saça e, olur olmadık herkes tarafından yapılan keratin bakım mesela saç diplerini yakıyor. O da dökülmeye yol açıyor, saçta yıpranmaya yol açıyor, işte tiftiklenmeye yol açıyor, saç uçlarında kırıklığa yol açıyor gibi. Çünkü hani keratin bakımı önemli bir bakımdır ama onu da herkesin yapmaması gerekir aslında keratin bakımını. Ama maalesef önüne gelen herkes keratin bakımı yaptığını zannediyor. Ee, bunun haricinde işte çok fazla kimyasal boyalarla yine bayanların özellikle yapmış olduğu bir işlemdir bu. Ee, saçları boyuyor olmak yine saçlara zarar veriyor. Hani boya yapmadık, keratin bakımı yapmadık ama normal kimyasal sıradan bir şampuanla saçımızı yıkamak dahi e, ki herkes hani bu işlemi yapıyor aslında. Sıradan bir şampuan hiç fark etmez, saçımı arındırsın mantığı. Bu da saç dökülmesi yapıyor. Çünkü hani kimyasal şampuanın içerisindeki o kimyasal asitler, e, işte paraben, S L S, tuz gibi kimyasal maddeler saçlarımızı müthiş derecede tamam saçı arındırıyor mu pislikten, kirden, yağdan, evet ama dökülmeyi de maalesef artırıyor. Şimdi bu etkenlere, nedenlere dökülmenin kıya-, e, sıraladıktan sonra aslında nasıl önüne geçebiliriz kısmına gelirsek ise bir kere e, saç bakım yağlarından bu anlamda faydalanabiliriz. Saç bakım yağları nedir? İşte röportajın başında bahsettik. Keratin yağı bir kere keratin bakımı evet önemlidir saç için ama e, her kişi de keratin yapamaz. Onu bir e, parantez içinde söylemiş olayım. Argan yağı, tatlı badem yağı, çam terebentin yağı, susam yağı, Hint yağı, ısırgan tohumu yağı, jojoba yağı, çörek otu yağı gibi yağları daha, e, sarımsak yağı gibi yağları daha fazlalaştırabiliriz. Bu yağlardan herhangi biriyle veyahut da bunların bir arada yer aldığı bir karışım saç bakımı yağıyla saçlarımıza haftada bir veya iki kez maksimum bakım yapmamız gerekir ki saç kökleri beslensin. Çünkü kökler beslenecek ki saç o derece canlı olsun, dökülmesin, kırılmasın gibi problemlere karşılaşmamış olalım. Bunun haricinde illaki bu yağlar durulama isteyen yağlardır. Ee, durulama isteyeceği için hani bitkisel böyle güzel bir yağla saç bakımı ile karışım veya tek bir yağla saçımıza bakım yaptık ama işte herhangi bir markette bir şampuanla saçımızı yıkadık gene olmaz. Çünkü saç bakım yağı ile saçımıza bakım uyguluyorsak şayet E, saç bakım şampuanları, yani bitkisel şampuan içerisinde nedir bu bitkisel şampuandan kastımız? S L S, paraben, S L S, tuz, renklendirici, koruyucu gibi kimyasallar barındırmayan doğal bitkisel şampuanlara dökülme karşı saçımızı eğer yıkarsak hem bakım yağı uygulamış olacağız hem dökülme karşıtı bir şampuan kullanmış olacağız. Bu sefer dökülmenin önüne geçebiliriz. Eğer ki e, dahili etkenler ne dedik? Vitamin eksikliği, kansızlık gibi bir durum söz konusuysa vücutta yine e, bu şampuan veya saç bakım yağını kullanırken işte B on iki eksikliği varsa omega üçlerden veya B on iki vitamin takviyelerinden faydalanabiliriz. İşte D vitamini eksikliği varsa D ve K barındıran vitamin e, gıda takviyelerinden faydalanabiliriz. E, biyotin takviyesinden faydalanabiliriz. İşte kansızlık varsa saf arı poleninden, işte dut pekmezinden, üzüm pekmezinden, harnup pekmezinden, e, pancar pekmezinden gibi pekmezlerden faydalanabiliriz. Kansızlığın tekrar normale binmesi için, kansızlığın ortadan kalkması için. Bu şekilde hem içeriden hem dışarıdan bu şekilde bitkisel takviyelerle saç dökülmesinin önüne çok rahat bir şekilde geçebiliriz. Son olarak şunu da belirtmiş olayım. E, iş yerimize sürekli karşılaşıyoruz. İnsanlarla hani aldıkları tek bir yağ veya karışım yağlar, özellikle çam terebentin yanında bununla çok karşılaşıyoruz. E, almış olduğu yağı şampuan içerisine katıyorlar. Bu yanlış. Çünkü şampuan içerisine kattık yağı, bitkisel bir şampuan da olsa, normal kimyasal bir şampuan da olsa, ee, onunla saçımızı yıkadık. Hani çam terebentin yağı saça geçmeden saçta köpürtüyoruz şampuanı. O çam terebentin yağının karışmış olduğu şampuanı. En fazla maksimum maksimum bir dakika beklenmiyor bile ama hadi bir dakika beklenmiş diye düşünelim. Daha sonra duruluyoruz. Hani saçımızda beklemeyen bir yağın saça fayda etmesini beklememek lazım. O yüzden ilk başta duştan önce yarım saat önce, bir saat önce çam terebentin yağı veya da diğer saç bakım yağlarından herhangi biriyle veya karışımlarıyla saçımıza bakım uygulayıp yarım saat, bir saat bekledikten sonra saçımızı bitkisel bir şampuana durulama işlemi yaparsak, yıkama işlemi yaparsak hem yağdan faydalanmış oluruz böyle bir durum, çünkü saç kökleri yağı emmiş olacak, hem de daha düzgün bir kullanım ortaya çıkmış olacak.